Osmanlı Tren Garı Medine-i Münevvere'nin 600 metre kenarında. Buradan gideceğiz. Şimdi arkadaşlar, öncelikli olarak bu eseri bize bırakan ecdadımıza bir selam verelim. Gerçekten Osmanlı bu bölgeye çok fazla yatırım yapmış. Bu yatırımların birçok örneği var ama en güzel örneklerinden bir tanesi de şu anda önünde bulunmuş olduğumuz Medine Tren Garı. 1900'lerin sonlarında ve 1800'lerin sonunda ve 1900'lerin başında Osmanlı zor bir durumda olmasına rağmen buradaki müminleri, Müslümanları düşünerek buraya o günün şartlarında işte develerle, atlarla ulaşımın ne kadar zor olduğunu ön plana çıkartarak bir tren rayı döşemiş. Bu rayların döşenmesinde bütün ümmeti Muhammed'in destekleri var. Hem maddi olarak destek vermişler hem de bizzat çalışarak İstanbul'dan buraya kadar bir tren rayı döşemişler. Arkadaşlar, o rayların bittiği yerde içeride göreceğiz inşallah. Oraya kadar Müslümanlar gelerek burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ulaşmışlar. Buradan da tekrar Mekke-i Mükerreme'ye devam etmişler. Şimdi içeride göreceğiz. Çok da duymuşsunuzdur. Belli bir mesafeden sonra tren raylarının altına keçe döşenmiş. Abdülhamit Han Hazretleri cennet mekan rayların altına keçe döşenmiş. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya gelen trenin sesinden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhaniyeti rahatsız olmasın. Evet ve gördüğünüz gibi Medine-i Münevvere çok yakın bir noktada, yaklaşık 600 metre mesafede tren raylarını bitirmiş. Sebebi ne arkadaşlar? Yani o kadar bütçeyi oluşturan Mescid-i Nebevi'ye kadar götüremez miydi? Götürebilirdi. Ama müminler burada inmişler, burada bizim toplandığımız gibi toplanmışlar. Buradan Medine-i Münevvere'ye, Efendimizin huzuruna edepli bir şekilde başları önde salat ve selamlarla yollarına devam etmişler. Evet, işte biz müminler olarak vahdaniyetin, birlik ve beraberliğin en güzel örneklerinden birisini burada vermişiz. Ve şu anda da bu mekanı ziyaret etmemizin sebebi sadece tarihi ve turistik bir gezi değil, müminlerin istediklerinde neler yapabildiklerini, birlik beraberlik içerisinde ne kadar güzel şeyleri başarabildiklerinin en güzel örneklerinden birisi. Allah ondan sonraki ecdadımızdan da razı olsun ki tren garını bugüne kadar muhafaza etmiş, müdafaa etmiş, burayı korumuş.
İçerisi iki bölümden oluşuyor arkadaşlar. Birinci bölümde o döneme ait Mekke ve Medine'ye ait resimler, kutsal emanetler, o bölümde kullanılan malzemeler var. İç bölümde. Arka bölümde ise bir tane vagon, bir tane lokomotif ve o dönemde döşenmiş rayların bir kısmını hala saklamışlar. Biz de Medine-i Münevvere'ye geldiğimizde bu ziyaretimizin bir neticesi olarak buraya gelir ve bize bırakılan bu emaneti bir daha da temaşa ederiz. Evet, burada bu vesileyle tüm ecdadımıza bir Fatiha gönderelim. El Fatiha.